Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Adala Kanyon Vadisi'nin iç tarafındayız. Yani bugün buraya geldik ve bu manzarayla karşılaştık arkadaşlar. Göstereyim. Böyle bir güzellik olamaz. Abi valla karavanınız varsa şuraya çekeceğiniz. Yani kamp yapacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Hemen göstereyim. Şöyle. Burada mesela su. Burada düşmesinden korktuğum kaya var ama düşmez. Çok büyük, çok güzel bir alan. Burada böyle gidiyor. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu kayanın büyüklüğü ekrandan çok gözükmüyor ama aslında kocaman bir şey. Yani çok aşırı güzel bir şey, bir yer. Şöyle göstereyim. Kömür, odun, odun kömürü herhalde bu. Mangal yapmışlar. Ha. Buraya bu arada arkadaşlar balık da gelebiliyor. Yani balık tutmak isteyen de varsa burası sizin için en iyi alanlardan bir tanesi. Ben Salihli'de yaşıyorum. Adala'da Salihli'ye bağlı bir yer. Adala Kanyon Vadisi de Adala'nın Kanyon Vadisi. İsminden de anlaşılacağı üzere. Bakın mesela şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada arkadaşlar ufak ufak balıklar var. Çok çok minnacık. Görememeniz normal abi, minnacık balıklar. Şöyle de göstereyim. Beni desteklemek için arkadaşlar kanala abone olup videoya like atıp yorumlara da gel istiyorum yazan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu arada PlayStation'ınız varsa kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz. Ha böyle bir güzellik yok diyorsanız da like atıp abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Kamp yapmak için Salihli'deki en iyi nokta. Bay bay.